Merhaba arkadaşlar, merhaba çocuklar. Kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, merhaba çocuklar. Yaman'ın kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Bugün biz yeni aldığım arabayla ve yeni aldığım polis arabamla video çekeceğiz.
Evet, Yaman'ın yeni polis arabası ve işte yeni beyaz renkte yarış arabamız. İçinde de bir tane Roblox karakteri var galiba. Doğru mu?
Evet.
Bakalım mı acaba bunun üstü açılıyor mu?
Evet.
Bence bunun üstü açılıyor. Sence?
Evet.
Bakalım Yaman bunun üstünü açabilecek mi? Bu arabanın üstünü açabilecek mi arkadaşlar? Hep beraber görelim. Şimdi başlıyoruz.
Açamıyorum ama ben.
Arabamız gidiyor, gitmesin. Hadi sen yapabilirsin oğlum. Ve bravo!
Ay.
Alkış Yaman'a. İşte arabamızın üstü açıldı. Şimdi arabamızı birazcık inceleyelim. Bakalım. Vay, farlarına bakar mısın? Tekerlekleri de çok güzel. Şurada da bir şey yazıyor. Bakalım şimdi karakterimiz ne yapıyor? Sence?
Kapat.
Üstünü kapatmayalım, kapatmayalım. Dur bir daha göremedik Yaman'ım.
Tamam.
Bakalım. Sen arabayı sıkı tut. Kıpırdamasın. Arabanın içine bir bakalım. Arabanın içi nasıl? Vay, çok güzel bir spor arabaymış. Arka farları da çok güzelmiş. Bir dakika görelim. Bakalım. Direksiyonu tutuyor.
Evet.
Üstü kapanıyor işte. Bu şekilde de üstü kapanıyor, doğru mu?
Evet.
Harika bir araba ya. Çok beğendim gerçekten.
Evet.
Şimdi acaba bizim dev yolumuzda, işte şöyle deniz manzaralı yolumuzda acaba neler yapacak? Başlayalım mı oğlum?
Olur.
Hadi başlayalım. Acaba nasıl gidecek? Harika gitti. Şimdi sırada polis arabamız var.
Tamam.
Hadi görelim polis arabamız neler yapacak.
Bakın çocuklar, bunun böyle trenleri yanıyor.
Bakalım şimdi sen bize bunu tanıt, olur mu? Acaba nasıl bir şey? Burada rengarenk tuşlar var.
Bir de kapıları da açılıyor.
Evet, kapıları da açılıyor. Rengarenk tuşları da var. Bu tuşları bize anlatabilir misin Yaman?
Bu fren, bu da geri gidiyor, bu da korna, bu da arabayı çalıştırıyor.
Şimdi bir de ben anlatayım. Turuncu arabamızı çalıştırıyor. Mavi korna, sarı geri geri git götürüyor arabayı. Yeşilse arabanın sirenlerini yakıyor.
Tamam.
Bakalım şimdi nasıl gidecek. İstersen sirenlerini de yak.
Arabayı çalıştırdım.
Tamam, çalıştır. Evet, arabamız çalıştı arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım görelim. Nasıl gidecek acaba?
Değil mi?
Ben hazırım. Sen hazırsan başla. Bakalım.
Vay be. Gitti. Hadi şimdi polis arabası ve şu yarış arabasını yarış yaptıralım.
Tamam. Bu da böyle dursun.
Bence şunların ikisini yarış yaptıralım.
Neyle?
Polis arabasıyla işte şu yarış arabasını, spor yarış arabasını yarış yaptıralım. Kim kazanacak acaba? Hadi al bakalım.
Hangisi kazanırsa bu yanaşır.
Evet tamam, çok güzel. Başlayalım mı? Sence kim kazanacak Yaman?
Ben polis arabası diyorum.
Ben de spor araba diyorum. üç, iki, bir, bırak.
Ve polis arabası kazandı.
İkisi de, ikisi de düştü, yoldan çıktı.
Oh! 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 En önüne düştüğü için bu yanaşacak.
Hadi şimdi diğer oyuncaklarımızla devam edelim. Ne dersin?
Bunu da yanaştırayım.
Hadi diğer oyuncaklarımızla devam edelim. Sen onları buraya yanaştırırken şuradaki oyuncaklarımıza bakalım. İşte burada bir tane daha düğmeli, sesli, ışıklı bir oyuncak araba var.
Ve de bunun da kapıları, kapıları açılıyor.
Bunun da kapıları açılıyor ve Yaman bugün Spider-Man olmuş ya, ben onu unuttum.
Evet.
Yine bugün günlerden Örümcek Adam günü.
Evet.
Yarış mı?
Hı hı.
O zaman yan yana getirmelisin.
Ben, evet ben bunu kazanacağım siyah.
Başlayalım mı? Tamam, hadi görelim.
Mesela bu geldiği için
Gitti. Çok güzeldi. Şimdi tüm yarışan, yoldan geçen arabaları buraya mı diziyoruz?
hı hı.
Burası park yeri galiba.
Yoldan geçmezseler orada kalacak.
Evet. Tamam, o zaman şey yapalım. Roy ile o treni yarıştıralım. Bence
Tamam.
yan yana değdir. Evet. Hazır mıyız? Başlayalım mı? üç, iki, bir, bırak. Ve Roy, Roy geçti ve Roy kazandı. Ya en, en hızlı oyuncak araba hangisi biliyor musun Yaman?
Baştan,
Tabii ki de Roy. Her yarışı kazanıyor.
baştan, baştan başlayalım.
Bir de ben ne diyorum biliyor musun? Şu itfaiye arabası Roy'la şu polis arabasını da yarış yaptıralım. Acaba o polis arabasını geçebilecek mi Roy?
Baba, şimdi ben Roy kazanacağım.
Efendim oğlum. Sen Roy kazanır diyorsun.
Hı hı.
Tamam hadi bırak bakalım.
Sen de tren.
Ben de tren kazanır diyorum. Bırak. Ve Roy tabii ki çok hızlı olduğu için öne geçti.
Ben
Ve tabii yine Yaman kazandı. Şu Roy ile şu polis arabasını yarış yaptıralım. Evet, hadi gelin. Hadi arkadaşlar.
Hadi gelin arkadaşlar.
Hadi bakalım şu polis arabasını şöyle Roy'u da yanına yapıştır bence, ikisini yan yana. Evet. Ama bence Roy birazcık şöyle heh, şöyle başlasın. Hazır mısın?
Ben polis arabası kazanırım.
Ben de Roy kazanır diyorum ama yan yana getirmen gerekiyor. Yan yana, yan yana. Yan yana.
Getirdim ama.
Ama bak polis arabası önde. Roy daha geride. Evet, işte şimdi oldu. Acaba kim kazanacak? üç, iki, bir, başla. Ve polis arabası. Hadi Roy. Polis arabası kazandı. Yaman gitti hemen aldı. Park yerine getirdi ve park ediyor arabasını. Harika. Şimdi şurada kocaman bir tane. Bu da Yaman, bu pembe helikopterin adı ne?
Gigi.
Dizzy. Pembe bir helikopter. İşte burada da kocaman bir buldozer var. Bırak bakalım nasıl gidecek.
Bu çok yaşlı değil mi?
Yaşlı bir buldozer.
Evet. Bu ve heli yarıştı.
İki tane helikopter. Yan yana getir bence.
Tamam.
Çünkü yoldan çıkarlar oğlum. Bakalım. Evet. Heli. Heli ve Dizzy. Şimdi ne olacak sence Yaman?
Bu yoldan çıkar diyor.
Yoldan çıkar diyorsun.
Ben hele kazanır diyor.
üç, iki, bir, bırak. Ve ikisi de inanılmaz bir şey izledik şu an. Bence Dizzy kazandı. Bunu bir ağır çekimde göreceğiz. Bakalım neler oldu orada.
Bu kazandı. Oh no! Hele.
Birinin lastiği patladı bence Yaman.
Bunun lastiği.
Evet, bakın işte yoldan geçen arabaları Yaman çok güzel bir şekilde dizdi. Aferin ona. Şimdi devam edelim mi? Şurada korsan arabamız var. Al korsan arabasını, bir de şu ekskavatörü alalım. Bakalım ne olacak. Uzun zamandan beri bu yarışı yapmıyorduk.
İnşaata mı gidiyorsun, A B D'ye gidiyorsun?
İnşaata mı gidiyorsun?
Hayır.
Hadi bakalım ne olacak acaba? Şunu kaldıralım kepçesini.
Tamam.
Yan yana getirelim bence. Biraz iş makinesi sanki geride kaldı. Evet, harika.
Ben iş makinesi kazanıyorum.
Ben de tabii ki korsan arabası diyorum. üç, iki, bir, başla.
Ve iş makinesi kazandı. Yine Yaman kazandı. Bravo Yaman'a.
Buralarda kepçeler için. Böyle koyalım bunları.
Tamam, şimdi <laughs> ekskavatörü koltuğun altına. Bakalım korsan arabası. Evet, o olmadı.
Böyle
Tamam, öyle dursun. Evet, koltuklarımızın altı da oyuncaklarla dolu. Şimdi bir kamyon ve kırmızı bir Şimşek McQueen. Ne diyorsun?
ben
McQueen mi? Bence yan yana getirmelisin.
ya da ben
Ye- Çöp kamyonu. Şey, e, pardon, özür dilerim. Kamyon. Hadi bakalım başla.
sen kaybettin.
Ben kaybetmedim. Benim arabam hiç hareket etmedi bile Yaman ya. Aslında hızlı giden bir araba. Ve yoldan çıktı.
Orada dursun.
Yaman.
Kaybetti.
Robocar Poli'yi unuttuk. Robocar Poli burada çok üzgün. Robocar Poli ile yarış yaptıralım. Sen de Roy'u mu getirdin? Aa evet, tekrardan.
Ben Poli kazanacağım.
Sen biliyorsun zaten, biz bu yarışı çok yaptığımız için seninle. Sen her defasında Roy'un kazandığını biliyorsun ama bu sefer bence Robocar Poli onu geçecek.
Baba ben Poli kazanacağım.
Ben de Roy kazanır diyorum. üç, iki, bir, başla. Ve Yaman saldı. Kıyasıya bir mücadele. Poli, Roy yan yana ve Poli yoldan çıktı.
Poli kazandı.
Harika bir yarıştı ya.
Poli kazandı.
Ya vallahi süper bir yarıştı. Ben bu yarışı çok beğendim. Şimdi şurada bir tane sarı yeşil traktörümüz. Bir de sarı dozerimiz.
Bir de gittim. Da.
Başlayalım mı?
Başla. Ben.
Yan, yan yana getir.
Ben.
Evet. Sen traktör kazanır diyorsun, ben de dozer kazanır diyorum.
Evet.
Şuradan yukarıdan başlayalım. Hazır mısın?
Kazandım.
üç, iki, bir, başla. Ve kıran kırana bir yarış ve yan yana durdular.
Başla. Ben bu sefer eskavatör, ay, dozer kazanıyor.
Evet, Yaman kazanan arabayı gördüğü için hemen şimdi dozere döndü. Başla. Ve kaza oldu orada. Polis arabasının da ışıkları yanıyor.
Bence çok keyifli bir videoydu. İşte dev yoldan geçen oyuncak arabalarımız, polis arabamız, spor arabamız ve işte böyle çok keyifli bir videoydu.
Şimdi bay bay.
Çok güzel oyunlar oynadık Yaman'la. Şimdi biz devam edeceğiz oynamaya ama videomuzu kapatalım.
Hayır bak, tekrardan bağlayalım. Ya da arkadaşlar şu kanalıma abone olun ve beğenin.
Ve Spider-Man Yaman. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Hepinizi çok seviyoruz.
Evet. Hoşçakalın.
Hoşçakal.
Hoşçakal. Bir çak yapalım.
Hadi çak yapalım, çak. Bravo. Bay bay.
Bay bay.